Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda sizlere çilek fidesinin nasıl ekileceğini, biber fidesinin nasıl ekileceğini, soğanın nasıl ekileceğini göstermiştik. Bu videomuzda ise domates fidesinin nasıl ekileceğini göstereceğiz. İlk önce saksımı göstermek istiyorum her zamanki gibi. Bugün özellikle yuvarlak saksı seçtim. Çünkü derin olması gerekiyor. En az 25 santimetre derin olması gerekiyor saksımın. Çünkü domates fidesi çok toprak isteyen bir fide olduğu için bu şekilde büyük bir saksı tercih ettim. Hemen arka tarafındaki drenaj deliklerini göstermek istiyorum size. Bunları tabii ki delmemiz gerekiyor. Yerleri hazır ama mutlaka eğer sizinki hazır delik değilse mutlaka delelim. Bu delikler sayesinde toprağımız hava alıyor, nem dengesi sağlanıyor. Böylelikle fidemin kökleri çürümüyor. Zaten bu işlem çok da zor bir işlem değil. Hemen bıçağımı sokuyorum ve döndürüyorum. Bu kadar. Evet, deliklerimiz hazır. Şimdi artık böyle de tabağı var altında fazla suyun birikmesi için. Artık toprağımızı koyacağız. Toprağımı anlatmak istiyorum. Toprak olarak hem bahçe toprağı hem torfuyu karıştırarak kullanacağım. Sadece bahçe toprağı sert kalabilir. Sadece torfu da yeterli olmayabilir. Özellikle ikisini karıştırarak kullanıyorum. Hemen şimdi saksımızı dolduralım. Evet, 3 tane fide hazırladım. Şöyle göstereyim fidelerimi. Evet, şimdi hemen çukurunu açacağım. Saksımın bu çizgisine kadar, şöyle şu çizgiye kadar toprak koydum. Hemen açıyorum.
Ben de yiyorum şu an.
Şöyle alt köklerini biraz çıkarıyorum ve koyuyorum. Bu arada nereye kadar koyacağız? Her zaman kadar kendi bu fidesini toprağına kadar koyuyoruz. Bu kısımlara koymuyoruz.
Evet, birinci fidemiz hazır. Hemen ikinci fidem için açıyorum. Gene kızım bana eşlik etmek istedi. O fideyi de altıyla hemen şey yapalım anneciğim. Al bakalım. Toprağından tut. Koy bakalım.
Hop.
Koy şimdi toprağını. Hep söylüyorum, çocuklarımız için şahane bir etkinlik. Ve üçüncü fidem için açıyorum. Evet, fidelerimiz hazır. Evet, domates fidelerimiz büyüdüğünde bayağı geniş bir yere sahip oluyorlar. Eğer büyüdüğünde daha az uğraşmak isterseniz saksımıza bir fide de ekebilirsiniz. Birbirlerine çok dolanmasın istiyorsanız bir fide de daha ideal olabilir. Şimdi can suyumuzu veriyoruz ve dikim işlemimizi tamamlıyoruz. Köklerine doğru.
Şöyle. Böyle koyduk. Şuraya koyalım. Hop koyduk. Şuraya koyalım. Hop koyduk. Şuraya koyalım. Oh, bitmiş.
Tamam. Evet, can suyumuzu da verdik. Fidelerimiz artık hazır. Balkonumuzun mutlaka güneş alan bir kısmına koyuyoruz. Güneş olmazsa eğer domateslerimiz kızarmayacaklardır. 4-5 saat günlük mutlaka güneş çok önemli. Toprağın da sulamasını nasıl yapacağız? Gün aşırı sulayabiliriz. Özellikle toprağını sürekli kontrol edeceğiz. Kurudukça nemlendireceğiz. Kurudukça nemlendireceğiz. Bir sonraki videomuzda domateslerimizin nasıl geliştiğini, biberlerimizin nasıl geliştiğini, ektiğimiz bütün sebzelerin nasıl geliştiğini hepsini göstereceğiz. Videomuzu beğendiyseniz takip edip takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.